Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir kutu açılımı videosu daha yapmak istiyorum. Bugün kablosuz kulaklık hmm, i on ikinin kutu açılımını yapacağım. Kablosuz, ben denedim, güzel. Ee, daha önce kulaklığım vardı. Şunların kutu şeyi vardı ama ben bunun kutusunu, kutusunu kaybettim. Ne zaman biraz sonra telefonda deneyeceğiz. Şimdi kutu açılımına geçmeden önce klavyenin neden böyle mekanik olmadığını söyleyeyim. Klavyemi servise gönderdim arkadaşlar. Yazılım hmm, numlock tuşları çalışmıyordu. Numlock ışığı, işte Caps Lock ışığı falan, yani onlar yanmıyordu. Ben de servise gönderdim. Hala servisi daha gelmedi, daha yapılmamış. İki hafta oldu. Ayın on üçünde gitmiş, daha yapılmadı. Şimdi neyse arkadaşlar, fazla uzatmayalım. Kutu açılımına geçelim. Kutunun yani ön yüzüne şöyle bakacak olursak i on iki yazıyor. T W S yazıyor. Kablosuz. Bluetooth ile. Yani içinde de kendi şarj oluyor. Şimdi deneyeceğim. Kutuyu açtıktan sonra bize şöyle bir e, kablo kutu karşılıyor. Altında da hiçbir şey yok zaten. Bunu attığımız zaman şunu koyalım. Arkadaşlar bunun içinden kullanma kılavuzu falan çıkıyor. Ve bu hep Çince yazıyor. Şöyle gösterebilirim. Bakın ön sayfası komple Çince. Arka sayfası da full İngiliz, İngilizce yazıyor. Şöyle. Gördüğünüz gibi hep İngilizce, Çince yazıyor. Bu arada asgari ücret belli oldu. dört bin iki yüz lira, dört bin iki yüz elli lira. Hayırlı olsun diyelim bizim için. <laughs> Arkadaşlar bildiğiniz gibi çalıştığım için videolar aksıyor. Hani iki gün evdeydim. Ben de dedim bunu almışken bir kutu açılım videosu yapalım. Evet, e, devam edelim. Arkadaşlar şarj için U S B'si iPhone'unkine benziyor. Şöyle gösterebilirim. O da kırılamaz muhtemelen ama kamerada iyi bir tozlanmış. Şöyle iPhone şarjı gibi bir şey var. Ee, şimdi M X otuz sekiz diye bir kulaklık bu. Bluetooth'ta da öyle gözüküyor zaten. Hemen şunun Bluetooth'unu açayım ben telefonumu. Ee, şimdi kulaklığı açtığımız zaman iki tane <laughs> şey çıkıyor. Şimdi zaten ben bunu denemiştim. Ee, ve kulaklıkları çıkartalım mı? Size ilginç bir şey göstermek istiyorum. Vallahi görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar ama şu altında ben şu altında şey var. Ee, şarj etmek için yerleri var. Ve bunu koydum. Telefonu da alayım. Evet. Telefonu da şarjda da koyayım. Bluetooth'u açtığım zaman telefonumda M X otuz sekiz diye şey çıkıyor. Buna tıklıyorum. Ve bağlanıyor. Şöyle bir deneyelim bakalım. Bağlanmadı. Tekrar bir ayırtalım. Ve şöylece kendimi bağlayayım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere saç baş dağınık bu arada. Gördüğünüz üzere bağlandı cihaz. yüzde yüz şarjı var şu anda. Bir müzik açalım bakalım ne çıkacak. Şöyle Ankara havalarından. Bazen tekli çalışıyor. Bazen şey çalışıyor. Onun için şöyle oturtturup tekrar taktığımız zaman çalışıyor. Sesi süper veriyor. Evet. Telif yememek için kapatalım. Arkadaşlar kulaklık böyle. Daha önce dediğim gibi kulaklığımın kutusu kayboldu. Otobüste mi ne düşürdüm artık bilmiyorum. Yani böyle bir olay. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim onun için, videolar için. Videolar dediğim gibi aksıyor. Normal çünkü çalıştığım için hani YouTube'a zaman ayıramıyorum. Ee, gene istatistik, istatistiklerine falan bakıyorum yani YouTube'un. Ve şu anda toplam izlemesi on dört bini geçti kanalın. Kanalın on dört bini geçti toplam izleme sayısı.
Yani nasıl söyleyeyim? İyi mi? Bana göre iyi yani. E, kaç tane video var YouTube kanalımda ve en çok izlenenleri zaten belli. Şaşlık kamerası olduğum videoları falan cihatçut onlar. Kol saatimin videosu bayağı bir izlendi. <clears throat> Yani bu şekilde bir video hazırlayayım dedim size. Arkadaşlar sizin de video fikirleriniz, video önerileriniz var ise yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.